Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere yavru köpeğinizi ne ile, günde kaç defa ve nasıl bir beslenme düzeni ile beslemeniz gerekli olduğu konusunda bilgi vermek istiyorum. Çünkü bir yavru köpek edinildiğinde hayvan sahipleri özellikle besleme konusunda hangi sıklıkla besleyeceğini bilemiyor veyahut da ne vermesi gerekli olduğu, neleri verip neleri veremeyeceği, düzeni nasıl oluşturacağı konularında sıkışıp kalabiliyor. Bu da tabii ki çevresel duyularla, işte birinin size bir şey söylemesi, ben şöyle yaptım, işte komşumun köpeği vardı, o şöyle besledi köpeğini, yavru köpeğini, şunları verdi falan demesiyle olacak bir şey değil. E, mutlaka belli bir düzen olması gerekiyor ve bu düzen konusunda ve nasıl beslemeniz gerekli olduğu konusunda sizin mutlaka bilgili olmanız gerekiyor. Şimdi eğer köpek anneden erken ayrılmış bir köpekse, biliyorsunuz bizim istediğimiz şey yavru köpeğin anneden iki aylık olmadan ayrılmaması yönündedir ama çoğunlukla özellikle pet shop kökenli ya da merdiven altı üreticilerden e, çıkmış olan yavrular e, hasbelkader insanların eline böyle bir aylıkken, otuz beş günlükken, kırk günlükken yani erken geçere, geçebiliyorlar. Birincisi köpeğin e, hangi ayda olduğu çok önemli. Eğer gerçekten çok küçük bir köpekse, böyle otuz günlük, otuz beş günlük bir köpekse beslenme programının biraz daha farklı olması gerekiyor. Nasıl bir yaklaşımda bulunuyoruz? Bir kere şunu düşünmemiz gerekiyor. Yavru köpek tıpkı insan yavrusunda olduğu gibi sık acıkır. Sindirim yolu da kısadır. Dolayısıyla da dışkılama sık olur ve sık şekilde acıkır. Bu da neyi gerektirir? Yavru köpeği sık beslemeyi gerektirir. Dolayısıyla bir yavru köpeğiniz varsa ve bu köpek böyle otuz otuz beş günlük gibi anneden ayrılmaması gereken dönemde eğer edindiğiniz bir köpekse yapmanız gerekli olan şey günde dört beş defa en az köpeği beslemektir ve tabii ki sindirim sistemi daha henüz katı gıdalara organize olamayacak bir pozisyondaysa, gerçekten de çok bebekse o zaman mutlaka idame anne sütleri veyahut da tozların piyasada hazır olarak satılıyor, farklı farklı markaların var. O tozların mutlaka starter yani başlangıç bebek köpek mamalarıyla, kuru mamalarıyla karıştırılarak birazcık bekletilip yumuşaması sağlanarak, çünkü çiğneme hareketi, hareketi özellikle kuru gıdada bebeklerde biraz güç olabilir beslenmesi. Mutlaka biraz bekletilip tıpkı insan yavrusunda nasıl muhallebi gibi hazırlanır, yumuşak olarak verilir. Aynı şekilde hazırlanıp bekletilerek ve ondan sonra köpeğe verilmesinde fayda var. Yani eğer köpek çok çok küçükse Anne sütünün eşdeğeri olan tozların kullanılması ve bebek starter mamalarının, yine farklı markaların bebek starter mamalarının karıştırılıp yumuşatılıp ondan sonra yavruya verilmesi ve bu tip köpeklerin günde en az dört beş kere beslenmesi gerekmektedir. Çünkü bebek olduğu için söylediğim gibi metabolizma çok hızlıdır ve sindirim kanalı çok dardır. Mide kapasitesi de düşüktür. O yüzden sık beslenmesi sık acıkacaktır. O yüzden de sık beslenmeye ihtiyaç duyarlar. Eğer köpeği, köpeğiniz, yavru köpeğiniz normal yaş sınırları içerisinde, yani iki aylıktan itibaren size geldiyse, iki aylık civarındayken size geldiyse beslenme düzenini günde üç ya da dört kere organize etmeniz gerekiyor. Bu beslenme düzeninde de çok önemli olan nokta açık besiyi sistemini uygulamamanızdır. Yani açık besi sistemi çok doğru bir sistem değildir. Köpeğin sürekli önünde yüksek miktarda mamanın bırakılması köpekte bir süre sonra bıkkınlık ve disiplin algısını, yani yemek düzeni ve yemek dizi, disiplini algısını e, alaşağı edecektir, bozacaktır düzenini köpeğin. O yüzden mutlaka belli sürelerde ihtiyacı olan miktarların verilmesi. Biliyorsunuz kuru mamalarda çoğu hayvan sahibinin endişesi, köpeğe veriyorum ama sanki iki tane daha versem aynı ölçüde yiyecekmiş gibi davranıyor der. Bunun sebebi de şudur. Kuru mamalar biliyorsunuz ısıl işlemden geçirilmiş ve nemi suyu alınmış olan e, gıdalardır. Bu gıdalar mide asitleriyle birleştiği zaman, mesela bebek köpeğiniz yemeğini yedi, bu yetişkin köpek için de geçerli. Yemeğini yedikten yaklaşık yarım saat, bir saat sonra mide öz sularıyla birleşip mide asitleriyle birlikte şişmeye başlar ve şiştikten sonra midede mekanik tokluğu oluşturur. O yüzden köpeğiniz ilk mamayı hızla yedikten sonra hala yiyecekmiş gibi istek göstermesinin sebebi budur. Ama bir yarım saat sonra mekanik anlamda da tokluk oluşacaktır köpeğinizde. O yüzden sabırlı olmak ve biraz daha vereyim, biraz daha vereyim diye köpeği overload etmemek gerekiyor. Ve bizim hep istediğimiz şey, eğer ileriye dönük iştahlı bir köpeğiniz olsun istiyorsanız mamaları küçük porsiyonlar şeklinde gün içerisinde dediğim gibi üç dört defa ya da beş defa bölerek verin ki hep mental olarak köpeğiniz yiyeceğe ilgili olsun. Çünkü birçok hayvan sahibinin e, sıkıntılarından bir tanesi köpeği e, büyüme evresindeyken o mamayı yemiyor, seçici, işte illa şu markayı istiyor ya da o marka olmazsa ondan sıkılıyor, başka markaya geçiyoruz falan gibi şikayetler çok fazla alırız. Bunun altında genellikle mızmız yetiştirme, açık besiye tabi tutma, yani e, istediği anda ulaşabileceği şekilde mama kabının tamamen doldurularak köpeğin beslenmeye çalışılması ve yemek düzeninin doğru oluşturulmamasına bağlı olarak mızmız köpekleriniz olabilir ki yemek konusunda mızmızlık iyi bir şey değil. Köpeğin yemeğe her zaman ilgili, iştahlı olması, ancak bebeklikten itibaren mental olarak Köpeğin hiçbir zaman böyle arkadaşlar daha önce test sürümünü sizinle paylaştığımız Pet Post by Tarkan Özvardar artık yayında. Google Play'de ve Apple Store'dan indirme şansınız var. Bu aplikasyonu oluşturmamızdaki ana neden köpek sahiplerinin doğru bilgilere ve yardımcı olacak bilgilere ulaşması ve kendi içlerinde bir network oluşmasını sağlamak olacak. Yeni arayüzleriyle ve yeni modüllerle geliştirilmiş haliyle artık rahatlıkla indirebilirsiniz. Tam doymamasını sağlamak gerekiyor. Aynı bizdeki mantık gibi düşünün. Sofraya oturduğunuzda örneğin Türk geleneklerinde işte sofradan kalkarken böyle tam doymuş şekilde kalkmayı daha çok biz tercih ederiz. Aslında bu yanlış bir şeydir. Aslında yediğiniz miktarın yarısını yiyip e, yarım saat bekleseniz yine aynı şekilde e, hormonal salınıma bağlı olarak aynı şekilde aslında sabretseniz doyacaksınız. Ama biz ne yapıyoruz? Masada doymaya çalışıyoruz. Bunu köpeğinize uygulatmamanız gerekiyor, uygulamamanız gerekiyor. Dediğim gibi küçük porsiyonlar şeklinde ve e, gün içerisine bölünmüş dört beş öğün şeklinde verirseniz köpeğiniz her zaman yemeğe karşı ilgili, iştahlı bir köpek olacaktır ki bu mental anlamda oturduğu zaman ilerleyen dönemlerde de onu bunu yemem diyen bir köpeğiniz, mızmız bir köpeğiniz olmayacaktır. Tabii ki bebeklik döneminde dediğim gibi eğer çok küçükse anne idame süt tozlarını kullanmak, eğer böyle kırk kırk beş günlükse starter mamalar kullanmak ve köpeğin ırkına, kilosuna uygun ve yaşına uygun mamaları seçmek gerekiyor. Eğer kuru mamayla besleyecekseniz köpeğinizi, kuru mamanın mutlaka eğer köpeğiniz küçük ırk bir köpekse mini olması, mesela mini starter ya da mini puppy formülasyonda, yani yavru köpek için küçük ırklar için olanı tercih etmelisiniz. Farkları nelerdir? Pelet büyüklükleri farklıdır. Örneğin bir Rottweiler yavrusunu puppy large breed ile beslerken, yani yavru köpek büyüdüğünde, yetişkin olduğunda iri ırk olacak bir köpeğe uygun mama, onların peletleri belli büyüklükteyken mini ırklarda örneğin bir Shih Tzu büyütecekseniz ve bebekse mini puppy almanız gerekiyor. Yani daha küçük pelet, kırması daha kolay, köpeğin ağzında onu kırarak tadına ulaşması ve iştahının artması daha kolay. O yüzden ırkına ve yaşına uygun mama formülasyonu. Çok bebekse söylediğim gibi anne idame tozlar, starter mama sıralama, bebek starter yani başlangıç maması, daha sonra da yavru köpek mamasına geçiş ve bir yaşından sonra bazı mama markalarında junior formülasyonlara geçiş, yani genç köpek, bazı formülasyonlarda direkt yetişkin adult formülasyona geçiş şeklindedir. Bu ilerleyen dönemlerde de altı yedi yaştan sonra senior mama, ondan sonra da başka idame mamalara geçiş şeklinde devam edecektir. Ama tabii ki beslenmede tek yöntemimiz kuru mama değil. Köpeğinizi çiğ beslemeye tabi tutuyor da olabilirsiniz. Evde rasyonu ısıl işlemle kendiniz de organize ediyor olabilirsiniz. Sadece şunu bilmeniz gerekiyor. Köpeğiniz yavruysa Sık besleme ve küçük porsiyonlar şeklinde günlük alması gereken, atıyorum köpeğinizin yüz elli gramsa bunu böyle otuz gram, otuz gram, otuz gram beş parçaya bölerseniz köpeğiniz her seferinde iştahlı yemek yiyecektir. Örneğin şimdi size bir örnekleme yapacağım. Burada bebek bir köpeğimiz var. Bu köpek bizde günde dört defa besleniyor. Şimdi bir öğününü göreceksiniz burada. Kuru mama, birazcık da yaş bebek maması görüyorsunuz aralarda karıştırılmış şekilde bir öğün hazırlanmış durumda. Bir kere köpekte iştah oluşturmak ve hevesli yemek yemesi hem bizi tatmin edecek bir şey hem de köpeğin, e, köpek açısından ilerleyen dönemde iştahlı bir köpek, yemeğe ilgi duyan bir köpek olması açısından, beslenmesi, gelişimi açısından da önemli. Şimdi, e, bebeği yere bırakıyoruz. Dikkat edin. Ben bunu sallayarak zaten köpeğin bir dikkatini çekiyorum. Ve bakın koyduğum zaman dikkat edin, iştahlı bir şekilde yavru mamayı tüketiyor. Bu mamayı da yaş mamayla karıştırdıktan sonra, yani konserve mamayla, tabii yine puppy formülasyonda olan konserve ile karıştırdıktan sonra e, tabakta biraz bekletip hafif yumuşayıp, hem de yaş mamanın aromaları daha yüksektir. Onun kuru mamaya sinmesini sağlayarak, mesela burada kullandığımız bir puppy mama, bu köpek altmış günlük bir köpek. altmış günlük olduğu için puppy mamayı gördüğünüz gibi rahatlıkla yiyebiliyor. Ama daha küçük olsaydı söylediğim sıralamayı takip etmemiz gerekecekti. Bakın şimdi dikkat edin, öğünün tamamını şu anda bitirdi. Aslında şu anda biraz daha versek yine yiyecek ama tabii ki bunu yapmıyoruz. Ne yapacağız? dört saat beş saat sonra bir daha besleyeceğiz aynı şekilde. Böylece köpek yiyeceğe karşı hep iştahlı, istek olarak da hep yüksek etkileşimde olacak. Bu sebeplerden ötürü mutlaka beslerken açık besi yapmıyoruz, yani önünde bırakmıyoruz ve köpeği küçük porsiyonlar şeklinde sık olarak besliyoruz. Tabii eğer kişi üretici ise veyahut da yetiştirici ise ya da evinizde köpeğiniz doğum yaptıysa benim yine tavsiyem yavruların hepsini aynı kaptan beslemeye çalışmanızdır. Çünkü yani büyük bir kap kullanarak aynı kaptan beslemeye çalışmanızdır. Niçin? Çünkü aynı kaptan beslediğiniz takdirde bir yarışma oluşacaktır. O da yemeğe karşı hep köpeğin bebeklikten itibaren yüksek drive'lı, yüksek istekli olmasına neden olacaktır. Daha iştahlı yemek, yarışma daha iştahlı yemek algısı oluşturacaktır. Şimdi diğer yavrularla bir gözlemleyelim. Şimdi Diğer kardeşler burada, bakın sallayarak bir dikkatlerini çekiyorum. Dikkat edin, bir drive oluştu. Hepsi yemeğe karşı ilgililer. Bakın şimdi aynı kap içerisinden koyuyorum ve görüyorsunuz yavrular son derece iştahlı bir şekilde biraz önceki kardeşlerine hazırladığımız mamanın bir benzeri iştahlı bir şekilde bakın yarışma şeklinde mamayı tüketiyorlar ve hep mama yemeden önce köpeğin ilk önce gezinti, oyun ilişkisi, mesela bu bebeklerin hepsi bir yarım saattir güneşlenmek hedefli dışarıdalardı. Biraz oyun oynadılar. İyicene acıktılar ve acıktıkları anda da toplu olarak mamayı verdiğimiz zaman görüyorsunuz birlikte çok daha hızlı ve iştahlı bir şekilde tüketim oluşturuyorlar. Bu da tabii ki beslenme düzeni ve yemeğe karşı olan ilgiyi her zaman dinamik tutuyor. Tabii belli bir dönem sonra, bir on gün sonra falan artık tek tek beslenecekler. Aynı ortamda bile olsa birbirlerinden separe edilmiş şekilde tek beslenecekler ve ondan sonra da bu iştah her zaman dinamik tutulmuş olacak. Görüyorsunuz hepsi son derece iştahlı bir şekilde yemeği tüketiyorlar. Bu arada yemek esnasında böyle hafif hafif, çok hafif, rahatsız etmeden yavruları küçük küçük dokunarak kendi köpeğinize yemek esnasındaki iletişime karşı reaksiyonsuz olmasını da öğretebilirsiniz. Ama bu, bu rahatsız edecek şekilde olmamalı. Öyle mamaya elinizi sokmaya çalışmak, çekiştirmek falan, yani hayvanı beslenirken disturb etmek, rahatsız etmek şeklinde olmaması gerekiyor. Görüyorsunuz bütün mama tertemiz bir şekilde çıktı. Ee, de, bu yavrular da işte bir dört beş saat sonra tekrar bu şekilde tekrar yemek düzeninde olacaklar. Tabii bebek oldukları için yemeği yedikten hemen sonra su ihtiyacı için mutlaka temiz sularının olması gerekiyor ve birazcık da e, sindirim kanalları kısa olduğu için birazdan tuvalet ihtiyaçları şekillenecektir. Onun için de yemek yedikten sonra bir yarım saat kadar daha güneşlenme pozisyonunda, serbest pozisyonda tuvalet ihtiyaçlarını görmesi sağlanıp ondan sonra da istirahat için içeri kısmı alınacaklar. Evet arkadaşlar, kendi yavrularınızda da asla bu açık besleme hatasına düşmeyin. Köpeğinizi mızmız yetiştirmeyin. Yani mama konusunda seçici olan köpekleri özellikle diyetetik beslemeye tabi tuttuğumuz zaman çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Mızmız olan, seçici olan köpeklerde bebeklikten itibaren köpeğinizin mümkün olduğunca iştahını yüksek tutmak hedefli küçük porsiyonlar ve sık besleme yöntemini uygulamaya çalışın.